Olay sabah saat 7 sıralarında Bayraklı Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Ali Sarızeybek'ten haber alamayan bir arkadaşı Sarızeybek'in evine gitti. Kapının açık olduğunu gören arkadaşı eve girdiğinde Sarızeybek'i kanlar içerisinde yatarken buldu. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Sarızeybek'in öldüğü belirlendi. Yapılan ilk incelemede Sarızeybek'in başında darp izi olduğu ileri sürüldü. Koronavirüs tedbirleri kapsamında bir süre önce cezaevinden izinli çıktığı ve madde bağımlısı olduğu öğrenilen Sarızeybek'in ölümüyle ilgili soruşturma başlatıldı.
Aynen abi. Zaten bina şey öyle.
Soruşturma kapsamında Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri Sarızeybek'in arkadaşı ve komşularının ifadesine başvurdu. Ayrıca olay yeri inceleme ekipleri Sarızeybek'in oturduğu evde incelemelerde bulundu.